Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz baba?
Saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün devasa evimizde saklambaç oynayacağız.
Büyük ödüllü saklambaç.
Ödüllerimiz
yüz T L ödül verelim Tuğçe Hanım.
bence iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Mustafa? Hikmet? Bilemediniz. beş yüz.
İkinci ödül var mı anne?
İkinci ödül Dubai çikolatası.
Oo.
Dubai. Dubai
beş yüz T
Dubai
çikolatasını göster.
L.
çikolatamız nerede?
Anne Dubai çikolatamızı göster bize.
Orijinal Dubai çikolatamız.
Evet.
Çok güzel.
Ama anne kazanan tek yiyecek.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Önce sayıştırmaya başlayayım ben. Hikmet, ee, baba, e, sayıştırıyorum ben. İçimden sayıştırabilir miyim? Öyle
Evet.
çıkan mı kalan mı?
Çıkar.
<laughs> Baba çıktı neredesin?
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Baba beşer, hayır, beşer, baba hayır hayır, beşer, beşer beşer yüze kadar. Hadi biz saklanalım.
beşten on beşten
Arkadaşlar. Hadi saklan hadi.
beşten ona, on beşten yirmiye, yirmi beşten otuz, otuz beşten kırka, elliye, altmışa, yetmişe, seksene, doksana, yüz.
Hayır baba ya.
Sağım.
Bir daha bir daha yeniden. Ha ne olur yeniden ya.
Tamam gelmiyorum, hadi sen saklan. Evet.
Sen saklan Yiğit.
Sağıma, soluma, önüme, arkama saklanan ebe. Evet. Evet. Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
İciler, miciler.
<laughs> Niye ilk önce ilk orayı tercih ediyorsunuz Bayram Bey?
Bakıyoruz Tuğçe Hanım. Her şey olabilir.
Ebe. Ebe ebe ebe.
Harika.
Harika bir yere saklandım, babam asla görmezdi. Evet şimdi öbür çocuklardayız.
Hoppa Allah ya. Ya.
İkimiz de
Yes, yes, yes.
Değil mi?
Pati.
Sen ebesin tabii ki.
Evet arkadaşlar, oyunumuz dört turdan olacaktı.
Birinciyim.
Üç turda, üç turda.
üç tur mu?
Allah belanızı versin ya.
Evet.
Oyunumuz üç turdu. Şu anda Hikmet önde.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hikmet hiç, hiç ebelenmedi.
Tövbe.
Yiğit ebeledi. Hikmet'le Yiğit aynı. Maalesef ben ikinciye düştüm. Babam da pek ebe olduğu için aynı.
Buyurun Mustafa Bey, buyurun Mustafa Bey.
Sıra bende, ondan saklanayım. Hadi.
Yiğit şımarma, Yiğit şımarma.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Ya, ya, ya.
Evet efendim, evet efendim. Beraber izleyelim.
Bulacağım. Buranın kapısını ben kapatmıştım. Durun basit yer.
Evet. Evet. Yanar.
Ya git ya. Ya Yiğit.
Da da da. Arkadaşlar hep ben birinci olurum. Zeki bir çocuktur.
Çek çek çek.
Papucu yiyorum.
Çık dışarı geliyor.
Evet, nerede ki acaba?
Yusuf Yiğit'i bulamadım. Bu Hikmet diyor.
Burada değil. Bakalım.
Hayır.
Tutma. Arkadaşlar büyük bir mücadeledeyiz.
Oh, oh, baba.
Arkadaşlar.
Yiğit be.
Arkadaşlar.
Evet Yiğit'ciğim sayıyorsun. yüze kadar beş, on, on beş, yirmi diye say bakayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yine birinciyim.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Be.
Aferin sana.
Buranın işini. Allah.
Hikmet birinci.
Şu anda Hikmet bir, Yiğit iki.
Hikmet bir. Bu kaçıncı tur oluyor?
Dubai çikolatasını alacağım.
Bu üçüncü tur.
Bu üç herhalde.
Ve ya da
Bu son tur.
Beş.
Bu son tur. Evet, hadi bakalım Mustafa Bey.
Bu sefer kesin inatlıyım. Hepsini bulacağım. İkinciliğe ben gideceğim.
bulamayacak. Bulamayacak.
Hayır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Önüm, arkam, sağım, saklanmayan ebe. Babacığım. Babacığım. Babacığım orada hiç gözükmüyorsun.
Pek de zor yerlerde buluyorsun beni ya.
Çok zor yere saklamışsın. Hikmet bu sefer bitti. İpini kestim. Seni o birincilikten al. Eğer Hikmet'i birincilikten alırsam Hikmet'le beraber kalır. Final turu yapacaklar.
Kapıyı da açalım da ne olur ne olmaz. Hızlı bir giriş yapar.
Ya bu ne ya?
Çak bakalım bir beşlik.
Evet videomuzda.
Dur daha Yiğit'i bulacağız.
Herhalde.
Eğer Yiğit de biliyorsa ikimiz.
Herhalde.
Bire doğru gidiyorsun. Bire doğru
Baba
Galip sensin.
gidiyorsun.
Yiğit, Yiğit de bulursa, Yiğit de beni ebelerse e, finale kalacak.
Yok canım olur mu? Yiğit kaldı, iki kere kaldı.
Finale kalacak.
Final olur mu? Hillemecilik yapmayalım lütfen.
Final yok aynen.
İlleme değil.
Birinci.
Abi neyse o.
beş yüz T L'yi aldım arkadaşlar.
Anne o Dubai çikolatasını ver abi.
Arda Güler.
Evet. beş yüz T L'nin sahibi şu an çok sevinçli.
Anne beni çeker misin?
<laughs>
Anne beni çeker misin?
Geliyorum.
Baba bir tur daha yaptım.
Yıldız Yiğit.
Uuu, jet gibi.
Kazandım beş yüz T L'yi arkadaşlar.
Uuu.
İkinci kim?
İkinci Yiğit.
Dubai çikolatasını alalım. Verelim ben de Yiğit'e.
Anneciğim.
Evet, şimdi.
Evet. Şimdi ödüllerimiz.
Ver lan Dubai'mi.
Şimdi ödülleri verin bana, ben dağıtayım Tuğçe Hanım.
Buyurun efendim.
Bu Yiğit'in Dubai çikolatası.
iki, dört, beş.
iki, dört.
Öp bakayım elimi yavrum.
Bana yüz, iki yüz ver, bana iki yüz.
Evet.
Öp bakayım evladım. Şu senin.
Bana iki yüz. Yiğit'e ver Dubai çikolatasını.
Yiğit'ciğim öp bakayım çocuğum.
Ya yüz benim yüz ver.
Abim ben hayır.
Yok Yiğit. Yiğit. O senin değil. Senin Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası senin.
Öp bakayım elimi.
Arkadaşlar paralarım.
Hı. Al bakayım. Sen de öp yavrucağızım elimi. Bir daha bu işi öğren de gel evladım.
Ya baba ama ya. Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumları açık tutmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Gerçekten çok seviyor çocuklar sizi.
Bay bay.